Selam arkadaşlar. <clears throat> Burası da annem ve abimin ön giriş kapısındaki gülleri. Bir tane has gül var. Bir tane minik minik açan sarı gül var. Çardak gülü gibi. Gül de değil. Bilmiyorum <laughs> ne olduğunu. Önceden kırmızı gül vardı burada. Onu kurutmuşlar. Bir sarı gül var 4-5 senedir. Şurada da büyük kırmızı gül var ama o açmamış daha. Şöyle pembe pembe çok güzel. Aralarında da has güller gözüküyor. Pembe pembe. Mis gibi kokuyor. Bakın arkadaşlar, küçük küçük minik minik. Çok tatlı. Burada zeytin ağaçlarımız var. Burası da bizim köyümüz. Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Şöyle göstereyim. <clears throat> Şurada ıtırımız var. Ben ıtırı buradan ön koparmıştım. Çelikten diktiğim. Şurada annemin sardunyaları var. Şurada da neydi bunun ismi? Çiçeğin ismini unutuyorum. Ay Allah'ım yarabbim. Şep boylarımız var. Şu katmer, şunlar da yılın kat. Evet arkadaşlar, şimdi de yaprak topluyoruz. Bunlar bizim bahçemiz, avlumuzda. Tazecik tazecik yapraklarımız. Sarmak için topluyoruz. Bugün de yağmur yağıyor şansımıza. Şöyle şöyle.
Hangi taraftan toplayacağım ben bunu ya?
<laughs> Bu kadar yeter.
Ay, yeşil.
Baksana üzümleri.
Evet arkadaşlar. Ben çok yağmur yağdığı için diğer taraftaki çiçekleri çekemedim. İçeriye kaçtık. Bunu hem kendime aldım hem de burada göstermek istedim. İsmi Haseke çiçeği. Bu çok güzel. Kendileri hiç dikmiyor arkadaşlar. Tohumları dökülüyor yere. Kendi kendine bunlar her sene çıkıyor. Bu kadar güzel bir çiçek açıyor işte. Ben de her sene istiyordum. Bu sene alıp geldim en sonunda. Ama keşke onları da gösterebilseydim sizlere. O bahçede hatme çiçekleri de vardı. Bunları da toparladım. Hani ben öksürüyorum ya. Bunlar öksürüğü çok iyi geliyor. O yüzden bunları yıkayacağım, kurutacağım. Çay gibi demleyip içeceğim. Biraz da şey aldım. Süs biberi aldım. 2 tane domates aldım. Bunları da dikeceğim Diyarbakır'daki yerimize. Biraz çağla badem <laughs> toplamıştık. Ama keşke sizlerle toplamak istiyordum ama olmadı. Ya topladığımız yapraklar arkadaşlar. Koca bir torba toparladım. Şimdi bana geliyorsunuz. Hep birlikte bunu sarıyoruz. Oturup yiyoruz. Nanelerimizi de aldım. Bu şekilde hazırım yani. Taze soğanlarımızı da koydum içine. Beraber sarıp beraber yiyeceğiz bahçede inşallah. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. İyi bayramlar diliyorum hepinize. Bayramınız mübarek olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, çiçekli kalın.